Tamam, Burası Burası Ne yaptı? Uçaklara Biraz kullan. Biraz seri seri. buraya Aşağıdan aşağı. Aşağıdan. aşağıdan. aşağıdan, aşağıdan. Böyle, Böyle. aşağıdan. Öncelen evet. evet. cemaat Burada çok değerli misafirlerimiz var Ali Soylu ile anısı olan Çok değerli misafirlerimiz var evet. Ben müsaade ederseniz Onlara söz vermek istiyorum Şimdi burada ailesi adına Çok değerli kardeşimiz şu anda net, iyi bir delikanlıların karşısında bulunuyor. Ve bu mert delikanlı, bu yiğit delikanlı uzun soluklu bir yolculuğu kaygan zeminlerde kaymayan ve her zaman yüreğini koyduğu yolda istikrarlı bir şekilde yürüyen bir kardeşimiz. Bu uzun soluklu yolculuğun içerisinden çok inanlar oldu, çok düşenler oldu. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ve Ali kardeşim bizleri geçti. Biraz sabırlar ver. Ayrıca sabırlar diyorum, kendisine rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak bizi beraber haşlettim, ben onunla haşlı olmaya hayal ettim. Şimdi de kendisiyle bütün bir Anadolu şehirlerini, Anadolu kasabalarını, Anadolu köylerini sırf orada yaşayan insanlar beraberinde gezdiği çok değerli insan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeşlerimizi, evlatlarımızı Allah'ın rahmetine tevdi etmek üzere buraya gelmemiz yazılmış o çok muhterem kıymetli kardeşimiz Ali Soylu'yu bütün acısıyla yüreğimizde duyduğumuz halde benden önce konuşan kardeşlerin ve böyle çalıştığı her halinden, her hareketinden açıkça belli olan kalbindeki temizlik her zaman yüzüne nur getirmiş olan bir kardeşimiz olarak hiçbir menfaat mevki düşünmeksizin sırf Allah rızası için gecesini gündüzüne katıp çalışan müstesna eşsiz bir kardeşimiz huzurundayız. Kendisi arkadaşlarımızın kardeşlerimizde ifade ettikleri gibi gecesini gündüzüne katmış Türkiye'mizin her köşesini tekrar tekrar her yerde hak, adalet, iyilik, güzellik hakim olsun. Şu ülkenin bütün insanları saadete kavuşsun diye canıyla başıyla koşmuş müstesna bir kardeşimiz münasebetiyle bugün buradayız. Bu kardeşimizi hangi mitingde gördüysem hep en zahmetleri işin arkasında kimseye söylemeden koşan, terleyen bir kardeşimiz olarak görmüşüzdür. Gecesini gündüzünü katıp çal çalışan bir kardeşimiz olarak görmüşüzdür. Şu anda dahi bana diyor ki, bak hocam, da bu. Çünkü, çünkü her bir bunu söyledi. Kendisini ben bir dinde gördüğüm zaman o mitingin bizim olduğunu onun sembolüyle her zaman idrak etmişimdir. Ve yine şu yavrusu yok mu? Bu yavrusu da her zaman bizim dinimizin sembolü olmuştur. Şimdi beraberce Allah'ın rahmetine gidiyorlar. Bundan dolayıdır ki bu kadar yürekten sevdiğimiz, bu kadar camdan sevdiğimiz kardeşlerimizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine tevdi. Ancak buna mukabil teselliğimiz de o nispetle büyüktür. Çünkü bu kardeşlerimizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine tebliğ ederken biliyoruz ki en büyük makamlara layık olarak gidiyorlar. Rabbına kavuşmuştur, en büyük makamlara kavuşmuştur ve bunlara kavuşurken de evlatlarını ailesine birlikte götürmektedir. Dün bana kendisinin vefatını büyük bir dikkat ve ihtimamla arkadaşlarım bildirmeye çalıştılar onu ne kadar çok sevdiğim bildikleri için. Önce kendisinin vefatını haber verdikleri zaman birdenbire hep aklıma o gücü kuatıma geldi. Eyvah! o Ama biraz sonra biz de efendim o da beraber gidiyor. Emin olun ki bu kalbime su zerpti. Yoksa bu çocuğun babasıyla hiçbirimiz dayanamıştık. Allah hepsine rahmet etsin. En büyük makamları nasip etsin. Hepinizden de razı olsun. Esselamu Aleyküm. Muhterem cemaat, şimdi namaza geçeceğiz. Bu vakit çünkü daralıyor. Bir hususu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi cemaatimiz kalabalık, araçlar da kalabalık olduğu için As-Salaatü Vesselam ala Resulina Muhammed-i Eshadihi Sabirin Aleymü Belaya Genarda Allah Cennara Hazretleri Okumuş mühmi var da olmanı, acr-u, aqr-u, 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 aqr-i, aqr-i, i Gerayna yubasılan fil ku Allahu ekber Allah ekber اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله